Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mangala'nın atası sayılan 9 kumalak oyununu öğreteceğim. Oyun 9 kumalak, 9 korgol, 9 Kırgızcası 9 korgol, Kazakçası, Kazaklıların söylediği 9 kumalak. Değişik isimlerle de biliniyor. Korgol keçi pisliği demek arkadaşlar. Çobanların oynadığı çok eski bir Türk zeka oyunu. Matematiksel düşünceyi, zekayı geliştiren bir oyun. Türkiye'nin değişik yörelerindedir. Mangala, Mankala, Kale, Altev, Melelitaş, Evcik, Merkeköç, Merekköçlü, Mellegayası, Fotik ve benzeri adlarla da biliniyor. Şimdi bununla ilgili bir bilgilendirme yapmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi bu oyun alanını ben Kırgızistan'dan gelen birisinde görmüştüm. Türkiye'de maalesef Kumalak'la ilgili bir <coughs> şey yok. Gördüğünüz gibi burada 9 tane kuyu var. Bir tane büyük kuyu var. Burada da görüyorsunuz. Rakibin alanı burası, alanı. Bu da bizim tarafımızın oyun alanı. Taşlar var ve kuyular var. Mangala'nın benzeri. Bakın gösteriyorum. Değişik şekilde üretilmiş tahtadan. Yine tahta ya da beton gibi bir şeyden üretilmiş, boyanmış değişik bir şey. Yine tahtadan üretilmiş, bölgeler farklı renklere boyanmış. Şuradaki taş ayrı kırmızı taşlar var görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kırmızı taşlara da tuzluk taşı deniyor. Onları da bu oyunda öğreneceğiz. Yani tuzluk kuralında kuyuyu işaretlemek için kullanılan taşlar. Türkiye'de o kural kullanılmıyor. Yani öteki kural kullanılmıyor Mangala'da. Burada kullanacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi oyunda arkadaşlar bir otağdaki taşların dağıtılmasına yürüyüş deniyor. Bunları öğrenelim. Biraz sonra daha da kolay öğreneceğiz. Yani taş dağıtmak, yürüyüş demek. Yürüyüş sayısını hesaplamak, yani hamle sayısını hesaplayabilmek stratejik önem taşıyor. Zaten oyun bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Kısaca tekrarlamak gerekirse iki şekilde taş alabiliyoruz. Bir tanesi tuzluk kuralı. Rakibin taşlarını almak için. İkincisi de rakip kuyu çift yapma haricinde herhangi bir taş alma durumu yok arkadaşlar. Taş dağıtırken kazanlara taş bırakmıyoruz. Yani büyük otaklara, onu söyleyeceğim. Oyun sırasında taşları biten ve hamlesi kalan taraf rakibin kuyusunda kalan taşları alamaz arkadaşlar. Taşlar kime aitse o oyuncunun kazanına gidiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. İşte burada şimdi oyunu anlatacağım. Burada küçük kuyular var arkadaşlar. 9 tane numaralandırılmış şekilde. Rakibin de alanında aynı şekilde numaralandırılmış var. Oyun yürüyüş yani saatin tersi yönünde bu şekilde devam ediyor. Küçük sayıdan büyük sayıya kendi bölgemizde ve karşıdan da aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu küçük kuyulara Bu küçük kuyulara küçük kuyu ya da otağı diyoruz arkadaşlar. Büyük olan kuyuya da kazan ya da büyük kuyu ismini veriyoruz. Oyuncuların birer tane büyük kuyusu var. 9 tane de küçük kuyusu var, yani otağı var. Oyunda arkadaşlar yine senin taşın benim taşım yok, senin bölgen benim bölgem gibi bir kural var. İki ayrı bölge var. Taşların sayısına gelince de arkadaşlar her kuyuda 9'ar tane taş kullanılıyor. O zaman 9 çarpı 9 81. Bir tarafta taş var, 81 diğer tarafta var. Toplam 162 taşla oynanan bir oyun. Bu oyun alanını yapmak çok kolay. Siz de evinizde kendiniz kutulardan yapabilirsiniz. Aynı boyutta ilaç kutularını yan yana yapıştırarak bir büyük ilaç kutusunun yanına kutuların ağzı açık olacak. Siz 162 tane de boncukla bu oyunu rahatlıkla evinizde oynayabilirsiniz. Hatta daha yaratıcı şekilde bunu yapabilirsiniz de bu oyun alanı. Evet, 9'ar tane taş dağıtıyoruz. 81, 81, 162 taşla oynanan bir oyun bu arkadaşlar. Şöyle oynuyoruz. Diyelim ki oyuncular kendi bölgelerindeki kuyulardan bir tanesindeki taşları saatin tersi yönünde birer tane yürüyerek dağıtırlar arkadaşlar. Karşıya taş geçirmek zorunlu değil. Örneğin ben şimdi 4 numaralı kuyudan oynayacağımı düşüneyim arkadaşlar. Burada hesap yapıyorum. Şöyle oynanıyor. Kuyudaki taşların hepsini alıyorum. Bir tanesini kuyuya geri bıraktıktan sonra yürüyüşüme saatin tersi yönünde birer tane koyarak dağıtıyorum. Büyük kazana taş koymuyorum. Direkt taş bittiği zaman diğer bölgeden devam ediyorum. Son taşın bittiği yerde taşları sayıyorum. Eğer taşların sayısı o koyduğum son taşla çift olmuşsa onları alıp büyük kazanıma koyuyorum. Şimdi 4'ü dağıttığımda 9 taş var arkadaşlar. 1 koydum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu rakibimin 3 numaralı kuyusunda bitecek. O son taşla buradaki taş sayısı kaç olacak? 9 taş vardı ilk hamle olduğu için daha. Bir tane daha ben koyacağım. 10 olacak. 10 çift sayı olduğu için o taşların hepsini alıyorum ve büyük kazanıma koyuyorum arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Buradan dağıttım. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 dağıttım. 9. taşım burada bitti. Ve buradaki taşların sayısı 10 oldu. 10 olduğu için o taşların 10'unu da aldım. Kendi büyük kazanıma koydum. Sıra rakibe geçti. Bizim önceki videolarımda anlattığım mangal oyunu vardı. Bizim Türkiye'de oynanan altı kuyulu ve Oynanan bir mangala oyun. Onda üst üste oynamak vardı. Bu oyunda üst üste oynamak yok. Sadece sırayla birer kez oynanıyor. Amaç karşı kuyularda, rakibin kuyu bölgesindeki kuyularda taş sayısını son taşla, son koyduğumuz taşla, elimde biten son taşla çift yapmak ve onların hepsini alıp büyük kazanımda bitirmek. Oyun böyle oynanıyor sırayla. İkinci bir kural daha var. Biraz sonra onu da anlatacağım. Tuzluk kuralı o da anlatacağım. Şimdi sıra rakibime geçtiğine göre rakibim arkadaşlar diyelim ki 2 numaralı kuyusundan oynamak istiyor. Şimdi bakın 2 numaralı kuyusundaki taşların sayısı 10 oldu. Şimdi 10 taşın nereye bittiğini hesaplamak gerekiyor. Bir oynadım. Bir tane geri bıraktım. Hepsini aldım. Bir tane bıraktım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim 2 numaralı kuyumda bitecek. 2 numaralı kuyuda taş sayısı şu an 9. Bu 2 numaralı kuyudan da buraya bir tane taş gelecek. En son taş burada bitecek. Dağıtınca 10 olacak. 10 olunca bunların hepsini rakibim alacak. Bakın tekrar edelim. Bunu işte hesaplamak gerekiyor. 10 taş var. 10 taş dağıtıldığında nerede biter? Burada biter. Çift mi olur? Çift olur. Hepsini alırım. Bakın gördünüz şimdi. Buradan başladı dağıtmaya. 1 bıraktı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya koydu. Burada bitirdi. Buradaki taşların sayısı o koyduğu taşla beraber 10 oldu. 10 olduğu için hepsini alıp hazinesine koyacak arkadaşlar. Yani büyük kazanına koyacak. Evet, 10 taş onun, 10 taş benim oldu. Evet, konum bu oluştu arkadaşlar. Bu oldu. Şimdi diyelim ki bu 1 numaralı yerden ben de arkadaşlar şöyle yapıyorum. Rakip sıra bana geçti. Tek taşı da anlatalım. Tek taşı oynamak da şu. Bir tek taş olduğu için geriye koyacak taş yok. Hemen yan tarafa ne yapıyoruz? Geçiriyoruz arkadaşlar. Böylece tek taşlar da bu şekilde oynanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi rakibim şuradan oynamayı düşünsün arkadaşlar. 10 tane taş var galiba. 2, 4, 6, 8, 10. 10 taşın planını yapalım. Stratejisi ne olur? 10 taşı. Bir tane geri bırakacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada da bitecek. Buradaki taşların sayısı şu anda 10. O taş da buraya gelince 11 olacak. 11 tek sayı olduğu için maalesef taş alamayacak arkadaşlar. Dağıttığını görelim. Bakın buradan dağıtılıyor ve burada bitti. Burada bitti ama taşların sayısı 11 olduğu için tek sayı hiçbir şey alamaz. Şimdi tuzluk kuralından bahsedeceğim arkadaşlar. Tuzluk kuralı şu. Önce tuzluk kuralını bir anlatayım. Tuzluk kuralı karşı bölgedeki kuyulardan birinde son taşı koyunca taş sayısının 3 olması ile o kuyudaki taşlar alınır. Orası bizim kalemiz. Tuzluk olur. Bunu belirtmek için o kuyuya başka renk bir taş koyarak işaretleriz.
Tuzluğumuzu belirtmek için. Bundan sonra oradan geçen her taş bizim olur arkadaşlar. Kale oyun kuralı, kale olan kuyu oyun sonuna kadar öyle kalır. Tuzluk kurulan kuyu artık tuzluğun sahibine aittir. Yani karşı bölgede ama bize ait. Bizim oluyor o kuyu. Yani buraya bırakılan bütün taşlar direkt olarak tuzluğun sahibinin kazanına bırakılmış olur sayılıyor arkadaşlar. Önemli kural şu tuzlukla ilgili. 9 numaralı kuyulara kale, yani tuzluk yapılamıyor arkadaşlar. Benim ve rakibin herhangi 9 numaralı kuyusuna tuzluk yapamıyoruz. Diğer bir tuzluk kuralı da şu. Eğer rakibiniz sizden önce tuzluk kurduysa siz onun tuzluk kurduğu otağı numarasıyla aynı otağa tuzluk kuramıyorsunuz arkadaşlar. Yani rakibiniz sizin 3 numaralı otağınıza tuzluk kurduysa siz rakibinizin 3 numaralı kuyusuna tuzluk kuramazsınız. Tuzak gibi bir şey de aynı zamanda bu. Evet, tuzluk, tuzak. Tuzluk kale demek. Ben ilk öğrendiğimde tuzluk diye öğrendim. Tuz, tuzluk, tuz değerli bir şey. Biliyorsunuz. O yüzden sanki tuzlukmuş gibi düşündüm ama tuzlukmuş o. Kale anlamına geliyor. Kural da neymiş? 9 numaralı özetlersek kalelere tuzluk yapılamıyor. Bir de arkadaşlar ne yapılamıyor? Rakibimiz bizden önce tuzluk yaptıysa kaç numaralı bölgemize tuzluk yaptıysa biz de o aynı numaralı kaleye o oyunda tuzluk yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şurada ben 3 numaralı otağdan, kuyudan yürüyüş yapacağımı düşünüyorum. Şimdi taşlarımı sayıyorum. 9 tane taş var. Bu 9 taş bir tanesi geri bırakıldıktan sonra yürüyüşe devam edileceği için dağıtıldığında nerede biter hesaplamam lazım. 9 taşı alıyorum. Bir tanesini geri koyuyorum. İkinci taş, taş, dördüncü taş, beşinci taş, altıncı taş, yedinci taş, sekizinci taş, dokuzuncu taş 2 numaralı kuyuda bitiyor. Rakibimin 2 numaralı kuyusunda bitiyor. Peki 2 numaralı kuyuda bittiği zaman buradaki taş sayısı kaç oluyor? 3 oluyor. O zaman ben burayı arkadaşlar ne yapabilirim? Bakın dağıttım ve 2 numaralı kuyuda bitirdim. 2 numaralı kuyudaki taş sayısı 3 oldu. 3 olduğuna göre buraya hemen bir farklı renk taş bırakıyorum. Burası benim tuzluğum oluyor. Yani rakip bölgedeki benim kalem oluyor. Oradaki 3 taşı alıyorum. Büyük kazanıma, hazineme koyuyorum. Burası benim tuzluğum, kalem oldu. Buradan geçen Her taş, buradan geçen her taş benim oluyor arkadaşlar. Buradan ben ya da o geçirsin bir taşı, o benim taşım olup hazineme, yani büyük kazanıma geçmiş olur. Mesela buradan iki taş oynarsa buraya geçtiğinde o taş hemen benim kazanıma düşecek. Ben oynarken buradan bir taş geçerse hop o benim kazanıma gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, oyunun bitişi de şöyle oluyor. Bir oyuncunun kuyularında taş kalmayınca oyun biter. Kalan taşlar kimin kuyusundaysa onun olur. Taşlar 9 ayrı kuyulara dağıtılır. Kimin çok taşı varsa o kazanır. Taşlar eşitse berabere kalmış sayılır. Eşit olması için 162'nin yarısı 81 olduğu için 81 81 eşit olur. İşte oyun bitmiş. Şu kırmızı olanlar tuzluk olan kuyuları işaretlemek için kullanılmış. Şuralarda özel tuzlukları koymak için, tuzluk taşlarını koymak için hazırlanmış bir yer. Birer tane farklı renk taş var. Çünkü bir oyuncu ancak bir tane tuzluk yapılır. Aynı anda ikinci tuzluk olmaz. Evet, böylece bakın dağıtıyoruz. Daha bitmiş hali. 81'er tane taş olduğuna göre arkadaşlar, 81'er tane taş olduğuna göre bu oyun berabere bitmiş sayılır. Berabere bittiğinde yarımşar puan alıyoruz. Yarışmalardaki puanlama bu şekilde. Eğer bir tarafta 80, diğer tarafta 82 ise zaten toplam hep 162 olmak zorunda. Bunun eksiği kadar diğerinin 81 artı fazlası olur her zaman bu. Evet, bir taş da fazla olsa yine de kazanmış sayılıyoruz. Kazandığımız zaman 1 puan alıyoruz. Rakibimiz 0 puan alıyor, yani puan alamıyor arkadaşlar. Bu da yarışma formatı arkadaşlar. Oyun alanı bu şekilde hazır. Birer tane tuzluk taşı var. Bu kağıtlar ne işe yarıyor derseniz, bu kağıtlar notasyon kağıtları. Çünkü hamleler yazılarak oynanıyor satrançtaki gibi. Bu da saat zamanla oynanıyor. Kimin zamanı biterse o kaybediyor. Oyun bitmeden önceden zamanı biten kaybediyor. Satrançta olduğu gibi zaten buna satranç saati deniyor arkadaşlar. Burada da farklı bir bakış açısı. Notasyon kağıdı yazılmaya hazır, kalemler hazır, yarışmaya hazır. Uluslararası yarışmaları yapılıyor bunun da arkadaşlar. Sizler de bu oyunu oynayarak, öğrenerek bu yarışmalara katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 9'ar tane boncuk şeklinde taşlar dağılmış hazır. Oyuncular gelmiş oturmuşlar arkadaşlar. Sonra başlarken mutlaka el sıkışıyoruz ve oyun başlıyor. Oyun başladıktan sonra zamanı iki tarafında saati biterse oyun bitmeden berabere kalmış sayılıyor. Önce zamanı biten oyunu kaybetmiş sayılıyor. Arkadaşlar oyun böyle bir şey. 9 kumalak maalesef Türkiye'de yaygın değil ama şimdi bu şekilde oynamaya başlarsak, öğrenirsek demek ki yaygınlaşacak. Özetlersek arkadaşlar 9'ar tane taş dağıtılarak oynanıyor 9 kuyuya. Kimin başlayacağına kurayla karar veriyoruz. Yarışmalardaysak hakemler karar veriyor.
Hamle her zaman yürüyüş diyor hamlenin adı. Yürüyüş deniyor. Yürüyüş her zaman saatin tersi yönünde yapılıyor. Tek bir amaç var. Karşıdaki kuyularda son taşımızda çift sayıda taş oluşturup onların hepsini alıp büyük kazanımıza, büyük kuyumuza, kazanımıza koymak. Bir de kuyu yani tuzluk kuralı var. Karşıdaki taşların sayısını 3 yaparak bir kuyuda 3 yaparak oradan geçen taşları kazanımıza almak. 9 numaralı kuyular tuzluk olamıyor. Bir de rakip bizden önce yaptıysa aynı numaralı kuyuya biz tuzluk yapamıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Tekrar göstereyim. En çok kullanılan mangala kutusu bu. Yarışmalarda buna benzer bir şey yapılıyor. Siz de evinizde çok kolay yaratıcı şeyler yapabilirsiniz. Bana da gönderirseniz ben de çok memnun olurum görsellerini. Teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.